Merhaba, ben Ezgi. Bugün sizlere Almanca'da doğum günü ile ilgili kelimeleri ve aynı zamanda doğum günü nasıl sorulur ve bunlara nasıl cevap verilir bunlardan bahsedeceğim. Eğer siz de Almanca'da doğum gününüz nasıl söylenir bunu merak ediyorsanız haydi başlayalım. İlk önce karşınıza çıkabilecek birkaç kelimeden bahsedeceğim. Daha sonrasında ise doğum günü nasıl sorulur ve buna verilebilecek cevaplar nelerdir bunlardan bahsedeceğim. İlk önce doğum günü anlamına gelen kelime ile başlayalım. Der Geburtstag. Der Geburtstag. Almanca'da doğum günü anlamına gelir. Das Geburtsdatum, das Geburtsdatum ise doğum tarihi anlamına gelmektedir. Der Geburtsort, der Geburtsort ise doğum yeri anlamına gelmektedir. Der Geburtsname, der Geburtsname ise doğum ismi anlamına gelir. Aslında doğum soy ismi demek daha doğru olacaktır. Eğer evlilik sebebiyle ya da bir başka sebepten dolayı soyadınız değiştiyse o zaman bir formda der Geburtsname gördüğünüz yere doğum soyadınızı, yani doğduğunuz zaman sahip olduğunuz soyadınızı yazmanız gerekir. Burada bir noktaya değinmek istiyorum. Her ne kadar Name isim anlamına gelse de formlarda bu soy ismi temsil etmektedir. Eğer isminiz isteniyorsa burada genelde Vorname yazar. Buna lütfen dikkat edin. Die Geburtstagsfeier ya da die Geburtstagsparty ise doğum günü partisi anlamına gelmektedir. Peki ya Almanca'da doğum günü ne zaman nasıl sorulur? Bunun iki farklı yolu vardır. Bunlardan birincisi Wann hast du Geburtstag? Diğeri ise Wann ist dein Geburtstag'tır. Şimdi bir de bu ikisine verilebilecek cevaplardan bahsedelim. Ama ilk önce önemli bir noktaya değinmek istiyorum. Eğer doğum gününüzü sadece ay olarak söylemek istiyorsanız o zaman öncesinde im kullanmanız gerekirken eğer tarih veriyorsanız, yani 29 Mart gibi bir tarihten bahsediyorsanız o zaman da am kullanmanız gerekir. Bunun sebebi ise hem günlerin hem de ayların artikelinin der olması ve in ve an edatlarından sonra bu durumda datif kullanılıyor olması. Yani in dem ve an dem gibi düşünebilirsiniz. Şimdi gelelim bu sorulara verilebilecek cevaplara. Eğer wann hast du Geburtstag sorusuna cevap veriyorsanız o zaman ich habe Geburtstag cevabını verebilirsiniz. Buradaki boşluklu yere gelecek olan şey sizin doğum tarihiniz. Yani eğer sadece ay belirtiyorsanız im ile, eğer gün ve ay belirtiyorsanız o zaman da am ile kullanılması gerekir. Haydi bir örnek yapalım. Ich habe im März Geburtstag dediğimde doğum günüm Mart'ta demiş oluyorum. Ich habe am 29. März Geburtstag dediğimde de doğum günüm 29 Mart'ta demiş oluyorum. Gelelim Wann ist dein Geburtstag sorusuna verilebilecek cevaplara. Aslında değişen çok fazla bir şey yok. Burada da demeniz gereken şey mein Geburtstag ist. Daha sonrasında doğduğunuz ayı ya da tarihi söyleyebilirsiniz. Peki arkadaşınızın doğum günü ise ve onun doğum gününü kutlamak istiyorsanız hangi kalıpları kullanabilirsiniz? Şimdi bir de bunları öğrenelim. Kullanılan en yaygın kalıp Alles Gute zum Geburtstag. Alles Gute zum Geburtstag kalıbıdır. Bu Almanca'da kısaca Alles Gute şeklinde de kullanılabilir. Buna ek olarak Zum Geburtstag viel Glück. Zum Geburtstag viel Glück kalıbı da kullanılabilir. Evet, bugün sizlerle beraber Almanca'da doğum günü nasıl sorulur, buna verilebilecek cevaplar nelerdir ve de birinin doğum günü nasıl kutlanır bunları öğrendik. Bu videonun yazılı haline web sitemizde ulaşabilirsiniz. Açıklama bölümüne linkini ekliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz, hoşça kalın.